Selam. Nasılsınız? <laughs> Çok değişik bir açılış oldu bu, tamam. Selam. Nasılsınız? Çok değişik bir açılış oldu, tamam. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Göksu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle makyaj fırçalarımı temizliyorum videosu çekmek istiyorum. Ee, nasıl temizlediğimi göstermek isterim sizlere. Düzen, temizlik videolarını seviyorsunuz ama böyle makyaja da yönelmek istiyorum biraz. Glitter makyaj videolarım falan da gelecek. Onları da yapacağız birlikte. O zaman nasıl yıkadığımı, nasıl temizlediğimi görmeniz için videoyu başlatıyorum. Tekrardan geldim. Ee, şu şekilde iki ürünüm var. Bu arada eğildim. <laughs> Aynı boyda olmak için çünkü ayrı ayrı çekmek istemedim. Bazı kişiler leğende yapıyor. Böyle normal bir leğenin içine suyu koyup o şekilde yıkıyor ama o şekilde ben gerçekten beğenmiyorum. Evet, su tasarrufu gerçekten çok e, güzel düşünülen bir şey. Ama o şekilde fırçaların temizlendiğini düşünmüyorum. Çünkü kirli fırçalar tekrar o suyun içine batırıyor. O yüzden normal bir musluktan sıcak suyu açıyorum. Ardından genellikle Dalin'i, Dalin'i kullanıyordum ben ama e, bu son zamanlarda şöyle La Roche yüz yıkama jeliyle şöyle Nivea'nın e, göz makyajlarını temizlemek için kullanılan e, solüsyonlar var ya, onlardan dökeceğim. O zaman başlayalım nasıl yaptığıma. Evet, e, benim şöyle bir aparatım var. Bunu Gratis'ten almıştım. Şu şekilde. E, size e, Trendyol'dan da linkini ekleyeceğim. Bunun üzerine hafif şöyle sıcak suyumu açtım. Şu şekilde ıslattım. Ardından şöyle La Roche'un yüz yıkama jelini hafif üzerine sıktım arkadaşlar. Fırçalarım bu halde. Bayağı kirli. Biraz fırçalarımı ıslatıyorum. Şu şekilde. Ardından şöyle elimi sokayım. Bakın anında. Dalin de aynı şeyi yapıyor. Dalin'in şeyi kokusu da güzel. Ama La Roche daha temiz olduğunu düşünüyorum. Özellikle de cildimize kullandığımız ürünler olduğu için bu tarz ürünler, şöyle eğileyim hatta size. Şöyle göstereyim. Cildimize kullandığımız ürünler olduğu için fırçalar direkt çıkıyor zaten. Direkt içindeki tüm kir, pas şu şekilde çıkıyor. Bu arada Nascita'nın fırçalarını kullanıyorum şu şekilde. Gayet memnunum. Onları da linke eklerim sizlere.
Bu şekilde. Ee, bu arada sıcak suyu açmamın sebebi e, arkadaşlar fırçayı e, tam anlamıyla yumuşatıyor. E, şöyle farkını hemen bir tanesini sizlerle göstereyim. Fırçam bu şekildeydi. Bu La Roche'la sadece bu şekilde oldu. En son şu Nivea'nın e, göz makyaj şeyi var ya, silme solüsyonu. Onunla da en son üzerine böyle damlatıp tekrar bir yıkayacağız. Bu böyle köşede kalsın. Hepsini bu şekilde yapıyoruz. Tüm fırçalarımı. Evet, şimdi e, tüm yıkama işlemlerim bitti. Sadece süngerlerim kaldı. Onları da yıkayacağım. E, bunları e, kurutmaya koymadan önce e, üzerine Nivea'nın Makeup Expert e, göz temizleme solüsyonu sürmek istiyorum. Yani şu şekilde şunu göstermiştim zaten.
Oo. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunları kurutmaya bıraktım. Ben bu şekilde kurutuyorum. Ee, kaloriferin üstüne de koyabilirsiniz. Ee, genellikle kaloriferin üstüne de koyuyorum. Ama bugün böyle yapmak istedim. Burada çünkü kedilerim olduğu için kaloriferin üstüne atlayabiliyor. Şimdi sıra geldi şu pamuklara. Bunları da direkt elimle ıslatıp üzerine Laros sıkıp iyice köpürene kadar şu şekilde elimizde. Çünkü bu alet sadece fırçalarda işe yarıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Pamuklarda herhangi bir şekilde sürttüğünüzde pamuğa zarar verebilir. Zaten yeterince de verdim pamuğa zarar. O halde devam edelim. Evet, şimdi bunları aldım elime. Şu şekilde. İlk önce bir ıslatıyorum. Şöyle bir elimle sıkıyorum iyice. Ardından tek tek arkadaşlar şöyle tekrar Laros'u üzerine şu şekilde sıkıyorum. Şöyle sıktım. Ve bunu bu şekilde elimle dağıtıyorum. Zaten içindeki kir bakın nasıl çıkıyor. Şunlar hep kir. Biraz nemlendirelim. Yani biraz ıslatalım. Ardından felaket bir var ya sanan, yani şu videoyu gören e, der ki bir yıldır yıkamıyor. Ama öyle bir şey yok. Sürekli yıkıyorum. Sürekli temizliyorum. Ama yine de kirleniyor yani. Şöyle iyice sıktırdığınızdan emin olun arkadaşlar. İyice sıkılsın yani ürünler. Şimdi şuna bakın. Bu nasıl geçecek? Şöyle bir şey değil mi? Kirli, bayağı kirli gözüküyor. Hemen göstereyim sizlere. Pamuğumun son hali. Bu şekilde tertemiz oluyor. Hemen bunları da yapıp geliyorum. Şu son iki.
Evet arkadaşlar, size <laughs> şu rezilliği göstermeden edemeyeceğim. Kirlere bakar mısınız ya? Sanırsın şurada birisi böyle boğuşmuş. Ee, şu şekilde oldu. Hemen göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, e, makyaj fırçalarımı temizledim. Umarım beğenmişsinizdir. E, ben bu şekilde yapıyorum. Dalin'le yapanlar da var. E, gerçekten ondan da memnundum. E, fakat Dalin'im İzmir'de kaldı. Ve sadece makyaj e, fırçalarımı yıkamak için de Dalin almak istemedim. E, çünkü kullanmıyorum. İzmir'de de son zamanlarda Laros'la yıkıyordum. Laros'un ve Nivea'nın e, göz makyajı çıkarma solüsyonunun daha fazla işe, de, işe yaradığını düşünüyorum. Araştırdım bunları, öyle söyleyeyim. Araştırıp sizinle paylaştım. Genellikle çünkü herkes Dalin'le yıkıyor. Ee, bu da size bir bilgi olsun. Ee, İlla La Roche olmasına da gerek yok. Yüz yıkama jeliniz herhangi bir tane varsa, işte ne bileyim e, Neutrogena olur, Nivea olur, e, farklı bir markalar olur. Fark etmez bu. Onlarla da deneyin, farkı göreceksiniz. Çünkü yüzünüze değdiği için yüz yıkama jeliyle temizlemeniz daha doğal olur. Daha güzel olur bence. Bu şekilde eğer beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin de gelmesini istiyorsanız, yani diyorsanız ki Göksu ben şunu şunu bilmiyorum veya şunu da çeker misin rica etsek falan filan diye, hiçbir şekilde kırmam. E, yorumlarınızı bu arada okuyorum. Çok tatlı takipçilerim var. Minik bir aileyiz daha. Daha çok büyümedik. E, gözüm de çok yükseklerde değil açıkçası. E, ama biz bize yeteriz diyorum ve sizleri çok seviyorum. Öpüyorum kocaman. Kanalıma abone olmayı unutmayın.